Merhaba arkadaşlar, ben Sabri. Ee, agunzagun Gaming'in başka bir bölümüne daha hoş geldiniz. Ee, bu videoyu ne zaman yükleyeceğim hani bilmiyorum. O yüzden uzun bir aradan sonra demiyorum. Belki bunu aradan sonraki ikinci gün falan yükleyeceğim, bilmiyorum. Neyse, biz oyunumuza bakalım hadi. Bitirelim artık şu Half-Life iki Episode one'ı.
You guys coming? Go on, Barney. They're not after you.
Evet.
Gordon and I will draw their attention while you get the other train.
Evet, senin arkanda değiller. Ben ve levyemin arkasındalar.
Grab another train once you're clear.
Kedi değil bu elimdeki.
Okay then.
Ya.
Don't take too long about it, yeah?
Tamam tamam, uzun sürmez.
Here, let's open up this next track.
Yani sonraki şeye geliriz biz de, hani trene geliriz.
Sorry about
Ne olacak? Ne olacak? Dur ya, pet şişeyle oynayacağım ben. Wow, çok eğlenceli. Wow, wow. Fanta şişesine benziyor. Barney, bu da benden sana yol şeyi olsun.
Gordon, get a move on.
Sus ya. Allah Allah, acele acele işler yaptırıyorsunuz bana. Ney? Neye bakıyorsun?
Bye, Barney. Good luck.
He Barney, güle güle Barney, güle güle. Levye için tekrar teşekkürler. Keşke biz de gitseydik ya. Öf. E biz mal mıyız Alyx? Hadi ben malım, sen de mi malsın, onlarla gitmiyoruz? Senin peşinde değiller, senin peşinde değiller. E değillerse işte biz de gidelim onlarla. Allah Allah ya, ne problemli kadınsın Alyx ya. Yürü. Hadi.
I'll get a head start on the next train. No time to lose.
Tamam tamam hadi. Bu da kırk saatte açılmasa. Hadi. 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 Hadi gir. Hadi gir. Tamam, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Alyx sen orada kal bebeğim. Şunlar şurayı yıksın. Ha, or ha, orayı kır ilk önce, tamam mı? Ha, kır. Ha, orayı da patlat. Toz duman, gitmem ben oralara. Toza dumana ala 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 ala. Ta, toza lan konuşamıyorum. Toza dumana alerjim var benim. Ha, tamam. Şimdi beş deyince gidiyoruz beyler. üç iki beş. Heh, tamam. Şimdi silahımızı alalım elimize. Shotgun. Woo! Shotgun. Ne lan? Arkamdan konuşmayın lan. Döverim ha. Arkamdan konuşmayın. Arkham City. Arkham City hakkında konuşabilirsiniz ama. Arkham City iyidir. Pata. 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 Ana kendi adamını öldürdü lan. Ne manyak çıktı bu da. Oha! Ya manyak mısınız siz? Yapmayın şöyle şeyler. Siktir git be. Siktir git. Pislik. Şimdi dikkatli olmalıyız. Bizi görmeden, bizi görmeden, bizi görmeden, bizi görmeden, bizi görmeden, bizi görmeden, bizi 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 bizlik görmeden. Woo!
Şuradan acaba can alabilir miyiz biraz? Tamam, yüz. Tamam, iyi. Tamam, fazla harcamayalım canları. Çünkü ilerleyen vakitlerde lazım olacak. Beyler büyük ihtimal bu da belirteyim, Half-Life iki Episode one'ın son bölümü olacak. Hani haberiniz olsun. Sonra aa bitti mi lan falan demeyin. Bitti. Hani bitecek. Tabii ben yine mal... Ha, bunlar lazım olacak. Bunlar burada kalsın. Ee, tamam şuradan. Tamam, hatırladım. Şimdi ben silahımı alayım. Çünkü şu kutuda şeyler çıkacak beyler. Aa, siz söyleyin. Neyler? Siyah headcrab'ler çıkacak. Toxic headcrab. Headcrab'ler çıkacak. O yüzden dikkatli olmamız gerek. Şimdi burayı yamultacak abimiz. Hadi yamult. Tamam, aferin. Gördüğünüz üzere. Heh. Şurada bir tane daha olacaktı diye hatırlıyorum ben. Heh, geldi. Lan! Ya senden nefret ediyorum ya. Öldüğünü bildiğim halde tekrar sıkıyorum. Nefret ediyorum işte, düşün. Öf ya. Lan! Oha, mikrofon nasıl düşmeyi becerdin öyle? Ya elim ayağım sabit dursa bir. Pislikler ya. Üf, nefret ediyorum bu siyah headcrab'lerden. Şunu alacaktım ben. Ha. Ha tamam. Sen de gel. Bu ne? Bu neyin mermisi ki full diyor ya? Allah Allah. Şimdi. Hayır. Hayır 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 hayır. Yok or yok Gordon Freeman yok burada. Hayır, kandırdık sizi. La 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 la. Ben Gordon Freeman değilim. Sadece levyeli biriyim. Her levyesi olan Gordon Freeman sanmayın ya siz de, ayıp ayıp. Alın siz bunu öldürün diyeceğim de saçma oldu. Neyse gidelim şuradan. Hadi bakalım. Hop. Hop. Şimdi beyler şuraya çok hızlı bir şekilde geçmem lazım. Çok zor. Hop. Ya fuck you motherfucker ya. Motherfucker ya. Oraya bir türlü çıkamıyorum ya. İşte gördüğünüz üzere beyler, e, şeyde kötü olmanın dezavantajlarını burada görüyoruz. E, por, aman Minecraft'teki şeylerde, platform maplerinde falan sıçrayamıyorum abi, beceremiyorum onları. Hani gerçek bu, ne yapalım?
Ha tamam. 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 Lan hayır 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 hayır, uzak tutun benle onları. Siktir git lan. Kutu önden git. Kutu kutu önden git kutu. Sizler gelin. Fullmüş, tamam. Tamam bırak. Bu da bir şey yine. Şuradan bir can alalım. Şuradan piçan alalım ve gidelim. Hadi bakalım. Ve Half-Life'a da piçanı karıştırdım ya. Kendimi tebrik ediyorum. Skamanski, Skamanski. Ya sen ne yapıyorsun orada be? Allah Allah. Kutuları şöyle koysak ya. O nereye gitti lan, patladı? Neyse. Bizimle alakasız bir yere gitti. Rahatız. Ne bu? Aa sıçtı. Aa yine toz dumana katacaklar ya. Of. Sen sık abicim oraya, tamam mı? Sen sık. Sık sık sık, çekinme. Vallahi ya sık ya, ne olacak? Şansımız oldu. Manyak. Lan! Hayır! Ben şunları alıyorum izninle. Ya hayvan rahat dur. Ya rahat dur ya. Toz duman kapladı, bir bok göremiyorum ben. Ya kasıyor kasıyor, yapma şunu. Ya yapmanın neresini anlamıyorum mal. Aa öldük, tamam. Ya eşeğin evladı, eşeğin evladı, ne zorluyorsun? Kasıyor lan. Kasıyor hayvan herif. Bir dakika beyler. Ya beyler durun ya. Silah almaya çalışıyorum. Kasıyor zaten oyun. Moronlar ya. Kasıyor oğlum, kasıyor ya. Sizin tabi oh yapay zekasınız. Kasma masma derdiniz yok. Oh mis. Ben de yapay zeka ya siz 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 siktir siktir silah. Hayır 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 hayır. Ya. Oho. Ya ne oldu?
Ee, C T R L ve E S C'ye aynı anda basmanızı önermiyorum beyler. Biraz önceki gibi kayıt e, yalan olabiliyor. Ben E S C'ye basıp load game diyecektim sadece. Hani başka bir amacım yoktu. Kötü bir amacım yoktu. Beni bilirsiniz zaten. Ben sadece hani kaldığım yerden devam etmek istedim. Ancak ancak bazı e, arkadaşlar Ha tamam ya, işte bunu yapmaya çalışıyorum kaç saattir. Üf, vallahi gerildim beyler ya. Öyle mallık olunca hani ister istemez geriliyor insan. Neyse hadi gidelim. Ya tamam he, öldürürsün beni, tamam hadi. Ha, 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 tamam. Sen ne yapıyorsun orada emmoğlu? İn in. Muratgil'in damından atlayamadın işte. Atlasaydın geleydin şuraya. Bunlara mermi işlemiyordu. Ben yine de şansım... Oo, shotgun'ın mermisi çok az kalmış. Sıçış. Aa! Unuttum ben lan onu. <laughs> Hayır, hayır. Hayır, hayır. Hayır lan işte. Iıı. Heh, sık sen. Sık. Ha, sık abicim, sık. Sık sık. Çekinme. Çekinme. Of malım. Neyse gidelim şuradan. Ya sıkma lan. Sanki her denileni yapıyormuş gibi bir de sıkıyor. Mal. Silahımı alayım, silahımı alayım. Öl. Niye ölmüyorsun? Sen de ölür müsün? Öl lan işte. Oh shit. Hayır, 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 hayır. Mal. Hayır diyorum be. Hayırın neresini anlamıyorsun? Öküz herif. Aa, malım. Onu nasıl unuttum ya? Of of, işin yoksa bir de şimdi can ara. Ya dur lan sen de. Kedi gibisin ya, kuyruğu görsen ateş ediyorsun. Ne malsın? Tamam yok. Ya! Al ya. Umarım bir yerde otoz... Ya oha, burada mı? Ya abi ben mi save edeceğim illa ya? Oho. İşiniz var. Hayır hayır hayır, gelmeyin sakın ha, sakın ha.
Burada tek kutu mu vardı ya? Ben çift kutu vardı ya. Oha, nereye gitti o mermi? Burada, tamam. Shotgun'ımızı alalım ve ilerleyelim. Evet. Ya tamam he öf. Ezberledik burayı ya. Sen de bir rahat dur ya. Bir geliyorsun bir ge gediyon. Gediyon dedim. Gediyon ne? Götümden kelime uyduruyorum. Çok güzel. Aslında götümden kelime uydurmadım. Ee, hayır hayır hayır. Heyecan yapma sen de hemen be. Üf. Orada kendi mallığımı öldüm zaten, durun. Ya Gravity Gun neredeydi? Birdeydi öf. İyice sinirden otu boku unuttum ya lan, sen de bir al. Dur lan sen de öf. Sikeceğim. Dur bir dur bir ya. Küfretmeyeyim etmeyeyim diyorum, illa ettiriyor işte mallar beyler. Ben ne yapayım, benim yapabileceğim bir şey yok. Bu mallar küfrettiriyor bana. Ben etmeyeyim de kimler küfretsin ha? Öl ya, öf, sıkmayın canımı. İşte orada duracaksın. İşte orada duracaksın piç. Piç. Yine kendi mallığımdan ölüp gideceğim ya. Ya sen de rahat dur ya. Bir şey görüyorsun hemen. Rahat dur, rahat abicim, rahat rahat rahat. Ya rahat durun, neresini anlamıyorsun? Ya rahat dur be. Lan rahat dur. Buradan nereye gidiyordu kassiktir? Unuttum ya. Ya. Allah'ım ya. Ya ten o. Sen autosave mantığını uzak durun be. Öf. Öf. Rage quit'e bağladım iyice ya. Birazdan rage quit yapıp bırakırsam oyunu şaşırmayın. Ya Allah sen sen de bir dur ya. Öf. Bir sen eksiksin zaten.
Bu sefer işimi riske atmayacağım. Siktir git. Heh, patlama sesi gelmeyince ben de dedim ne oldu? Ha, oraya sıktın, eline ne geçti? Oyunu kastırmaktan başka. Ulan bekle, dur dur dur. Seninle yeni bilgisayar aldıktan sonra tekrar görüşeceğim. Anasını avradını. Öl öl lan, niye ölmüyorsun be? Lan siktir lan! Ya sikeceğim ebesini ya bunların. Bu oyunu da artık kafayı yedirtmeye başladı. Siktir git be sen de. Şurada bir kaydedeceğim valla. Mal ya. T nereye atıyor? Şu duvarın dibine geçelim. Ya tamam he sen sık he ama. He. He babam da öyle diyor. Ya oha! Bir de şöyle malca yerlere takılmasam. Şimdi merdivenlerden yukarı çıkacağız. Ee, şu bazukamızı da elimize alalım artık. Ya dur bir ya. Bir başını gösteriyoruz hemen. Sen dur. Sen dur. Sikeceğim ebeni, sen dur dur. Vallahi sinirlendim şu an. Bu bir. Şimdi normalde oynuyorum beyler. O yüzden beş tane sıkmam gerekecek. Bu iki. Bu üç. Bazuka mermileri orada. Yani full mü? Ha. Bu dört. beşte gidiyor. Bu da beş. Niye hala gitmedi ya? Ya senin beşte siktir olup gitmen gerekiyor. Ya beşte siktir olup gitmen gerekiyor senin ya. Normalde beşle gidiyorsun. Oho. Oyun bildiğimden daha çok saçmalamaya başladı. Vallahi söveceğim yakında. Ya dur bir sen de.
Ya amına koy. Of of. Oyun bildiğimden ee, hani normal olandan değil, normal olan değil de kendi kafasına eseni yapıyor, kabul ediyor, doğru görüyor. Ulan normalde senin beşle gitmen gerekiyor pezevenk. Abi burada can kaybetmeden nasıl çıkacağım ya? Şu arada çıkmam gerekiyor. Lan dur! Ya niye koşmuyor bu? Ya İlla hile uygulatacak bana vallahi ya. Ya da kolay şeyi değiştireceğim, zorluğu değiştireceğim hani. Ya bir rahat dur. Ya eğilsene. Vallahi hani bu kadar kafayı yediğim başka bir e, Half-Life bölümü hatırlamıyorum ben. Şimdi. Ya koş! Ya sikeceğim, dur bir rahat dur, rahat dur. Ya iki ya. Oo! Yeter ama ya. Aynı şeyi gösterip gösterip duruyorum. Benim için bunaldı, siz izlemekten sıkıldınız hani. Keserim büyük ihtimal hani öldürene kadar bundan sonrasını. Benim için bunaldı ya. Ya sen de bir rahat dur.
Dur bir dur bir dur bir dur hayvan bir dur. Ya ölme gibi bir niyeti yok sanırım bu arkadaşın ya. Ya inleme hadi ya. Bu niye kasmaya başladı ya? bir F P S'ye düştü. Çüş. Durun. Bilgisayar e normal. Niye bir F P S'ye düştü lan bu? Beyler şu düzelsin, ben e, tekrar döneceğim sizlere. Oo, arkadaşlar çok saçma bir şey oldu. Strider indirdim şu an gördüğünüz üzere. Hani biraz önce bir F P S falan düştü ya. Orada Strider'ı indirmişim. Ve biraz e, orada durdurduktan hemen sonra oyun attı. Ya Facebook'a da yazdım onu hani e, çekerken. E, görmüşsünüzdür. Hani e, Strider'ı indirdim. Orada hani o o o diye sesler gelmeye başladı. Bir F P S'ye düştü. Ondan sonra da oyundan attı. Ve işte Half-Life iki Episode one'ın sonuna geliyoruz. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Fantastic job, Gordon. <laughs> You're my new hero.
Ya Alyx. Alyx.
I don't believe it.
<laughs> Alyx.
I think we're actually gonna make it out of here. Quick now, let's get the train moving.
Alyx Allah, dur dur Alyx ya, şuralara ben iyice bakayım, belki canlan vardır bu saatte. Tamam. Of Alyx, vallahi kafayı yiyeceğim ya. Hani sen de demesen yeni kahramanım sensin falan diye iyi sövecektim ha. Yani bir mutluluk kapladı içimi şu an. Hadi gidelim Alyx, hadi. Hadi. Bitsin oyun artık, yeter. Episode ikiye geçelim hadi.
Go. We did it, Gordon.
Gidelim. Evet becerdik. Kim? Şu Strider Pici nerede? O sövecek. Amına kodum lan işte. Ne oldu lan?
Here we go. We did it, Gordon.
Ne oldu? Sövmeyeyim sövmeyeyim diyorum videolarda. İlla sövdürüyor hani. Escape from City seventeen, evet oyunumuzun da sonu geldi. Hadi bakalım. Ney? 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Gelsen, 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 gelsen. Hadi, hadi, hadi gelsen. Bazukam da var, bazukam da var. Gel, gel, gel ya, ya, ya. Hadi gel, gel, gel. Bunu yapmanıza gerek yok beyler. Bundan sonra sadece izleseniz de olur. Ben sadece ee, Şu an eğlencesine aha kaçıyor. Aha aha patlıyor.
Oh my god, the transmission's going out.
Levyeyle izlemem lazım. Evet bakın levye. Aha. Aslında grafikleri of. Abo ha kaçın. Ha, siz kaçın şerefsiz. Götünüze yemin. Evet, hayırlara vesile olsun bakayım. Uf, berbat görünüyor tabi, grafik ayarları şu an en düşükte olduğu için. Alyx görüyorsun değil mi? Biz bu boku biz yedik Alyx. Ne lan? Lan! Abo, bazukanın mermisi de kafayı yedi. Lan! Ya!
Oh my god.
Intro of whiteness. <laughs> Oh my god ya. <laughs> Ya oh my god ya girdi işte. Ya patlattık no patlak. Patlattık işte. Ne oldu? Ne oldu? Götümüze girdi. Ve Half-Life iki Episode bir da böyle bitti. Hayırlı uğurlu olsun beyler. Sonunda bitirdik. Kronometreyi de başlatmayı unuttum bu sefer ama neyse ne olacak. Evet böyle aslında benim gevezeliğim olmasa hani biraz böyle şey bir son, hani ürpertici bir son, hani o sıçtık falan dermiş hani de, diyeceğiniz. Gabe Newell'ın ha ismi neden en sonunda diyecektim. Alfabetik sıraya göre yapmışlar. Ortalardaydı. <laughs> Voices. Ya Gordon Freeman'ı seslendireni niye yazmıyorsunuz ya? <laughs> Of çok iğrencim. Translation S T L evet güzel. Cra- o o o legal olarak crackliyor bak adamlar, görüyorsunuz. <laughs> Allah'ım ya, Alienware Atiden. O şey yok lan burada. Nvidia yok. Valve evet. Heh, öyle kalırsın tek başına işte Valve. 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 Valve deniyordu sanırım, emin de değilim. Ne demek istiyorsanız artık. Episode ikinin trailer olacak mıydı acaba sonunda, onu bekliyorum ben şu an. E arkadaşlar <laughs> çok saçma şeyler oldu Half-Life e, iki Episode bir sonunda yine oyun yine çöktü. Hani trailer trailer oynat da onlar görünüyor mu bilmiyorum, daha bakmadım ona. Ben de sizlere masa üstünden sesleniyorum işte. Her neyse e, Half-Life iki Episode bir bitti. E, sonraki haftalarda büyük ihtimalle Episode ikiden devam edeceğiz. Her neyse izlediğiniz için teşekkürler. Twitter, Facebook gibi yerlerden bana ulaşabilirsiniz. Oralardan bu videoyu paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.